İlçe başkanlığımızın başkanlığında.
AK Parti Merkez İlçe Başkanı Mustafa Alkayış, Merkez İlçe'ye bağlı köy muhtarları ile 6. grup toplantısını yaptı. Bu toplantıya Karahöyük Köyü Muhtarı Aziz Darakçı, İpekli Köyü Muhtarı Abuzer Ağaca, Eski Hısni Mansur Köyü Muhtarı Ferhan Olgun, İncebağ Köyü Muhtarı Şeyh Mehmet Uncu, Aydınlar Köyü Muhtarı Muhittin Acık, Sarıharman Köyü Muhtarı Şevket Çırpıcı, 100. Yıl Köyü Muhtarı Abdurrahman Alan, Çayırlı Köyü Muhtarı Ramazan Tartıcı, Terman Köyü Muhtarı Ebubekir Gözükara iştirak etti. Toplantıda 2020 yılında köylerde yapılan hizmetler ve 2021 yılında yapılacak çalışmalar istişare edildi. Toplantıya İl Genel Meclisi üyesi Fatih Olgun ve Yerel Yönetim Başkanı Ömer Dicle de hazır bulundu.
Toplantımızda 2020 yılında yapılan çalışmalar artık geride kaldı. Onları konuştuk. Ayrıca 2021 yılında önümüzdeki yıl için nasıl bir çalışma ortamı oluşturulabilir? Köylerimize 2021 yılında hangi hizmetler ulaştırılabilir? Bunun beraberce istişaresini yaptık. Adıyaman'ımızın 7 tane il genel meclis üyesi var. Ve 31 Mart'ta yapılan seçimlerde Adıyaman'da köylerimizde ikamet eden yurttaşlarımız, vatandaşlarımız, hemşerilerimiz büyük bir teveccüh göstererek 7 il encümenimizin 7'sini de AK Parti'ye verdiler. Dolayısıyla üstümüzdeki sorumluluk elbette ki çok yüksek. İl Genel Meclis üyelerimiz de hakikaten çok ciddi bir gayret ortaya koyuyorlar, çalışma ortaya koyuyorlar. Bütün köylerimize ayrım yapmaksızın hizmetin en kalitesini götürmeye çalışıyorlar. Cumhurbaşkanımızın talimatı, biz AK Parti hükümeti olarak şehirde olan bütün temel hizmetlerin köylerimizde de bulunmasını istiyoruz. Bunun gayreti içerisindeyiz. Encümenlerimiz de bu yolda ciddi bir uğraş ortaya koyuyorlar. Muhtarlık kurumu, müessesesi de gerçekten bizim çok önem verdiğimiz bir kurum. Artık unutulmuş bir kurumdu ama Sayın Cumhurbaşkanımızın özellikle muhtarlar buluşması tekrar muhtarlık pozisyonunu kamuoyunun gündemine getirdi. Alınan tedbirlerle özlük hakları gerçekten belli bir noktaya geldi. Muhtarlarımız artık toplumda parmakla gösterilir. Gerçekten yaptıkları işin toplum tarafından da takdir edildiği bir kurum haline getirildi.